Merhabalar sevgili Forno Balat sevenler. Forno Balat'ın ev yapımı ürünleriyle alakalı sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Şimdi de sıra keklerimizle alakalı bilgilendirmeye geldi. Forno Balat'ın ev yapımı keklerinin içinde en çok sevilen portakallı damla çikolatalı bir kekimiz var. Şimdi göstereceğim. İşte buyurun. Afiyet olsun. Özellikle hafta sonu kahvaltılarımızda müşterilerimiz çok ciddi manada talep gösteriyor bunlara. Çünkü gerçekten ev yapımı. Anneannemizden, babaannemizden kalan kekler olarak düşünelim. Şu anda göstermeye devam ediyorum tekrardan. Bu da havuçlu ve cevizli kekimiz. Birkaç çeşit kek yapıyoruz. Bu keklerin tamamı müşterilerimize ücretsiz olarak kahvaltıda, açık büfe kahvaltımızda hafta sonları özellikle kendileri bu keklerden diledikleri kadar yiyebiliyorlar. Sizleri Forno Balat'a, Forno Balat'ın ev yapımı ürünlerini tatmaya davet ediyoruz. Buyurun gelin, sizleri bekliyoruz. Çok çok teşekkür ederiz.